Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir Brawl Stars videosu çekiyorum. Dilerseniz yani arkadaşlar bugün öylesine video çekiyorum. Şuradan hemen görevlere bakalım. Biraz görev yapalım. 15 düşman yok et, Bo ile oyna diyor. Bugün robot işgalini oynayalım. O zaman ben bunun şeyi yapmıştım. Neyse ya, bunu oynamayalım çünkü bir tanesi kalmış. 3 maç kazan Rico ile oyna diyor. Bu görevi seçiyorum. Hemen. Arkadaşlar bu arada yeni yıla girdiğimiz için Supercell ücretsiz mega kutu veriyor herkese. Ben açtım. Bu hesabıma bir şey çıkmadı ama annemin hesabına Carl çıktı. Benim kendi telefonumdaki hesaba Carl çıktı. Ben şu an annemin telefonundan bu videoyu çekiyorum. Ama öldük. O -5. <laughs> Allah'ım ya. Neyse toparlanalım biraz. İşte dediğim gibi kendi telefonumdaki hesaba Carl çıktı. Ama bu annemin hesabındakine bir şey çıkmadı. Ben şu an annemin hesabıyla oynuyorum zaten. Gel bakalım sen. Surge'ün canı öyle çok fazla yok. Aha. Bir de şu robot benim peşime takılmasa keşke. Allah'ım niye böyle oluyor ya? Siz de arkadaşlar hemen 2 dakikanızı almak. Bu arada arkadaşlar 45 aboneye yükselmişiz. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gel bakalım, Nita'yı alacağım. Evet, aldım. Biraz şuraya geçeyim bari. Bu arada size yeni yıl mega kutu hediyesinden ne çıktı yorumlara yazabilirsiniz.
Ve arkadaşlar Brawl Stars'ta en çok sevdiğiniz seri hangisi? Onu da videolara söyleyebilir, yani yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Oğlum git işine ya, şimdi bana geleceksin bak. Oğlum donma sen de. Leon'a bak, çok güzel. Of, bir de internet gidiyor biraz. Arkadaşlar bir de 100 aboneye gelince güzel, yani ufak bir kutlama yapacağım bunun için. Ya bari arkadaş olarak seninle. Gitti ama. Shelly yok. Canı azaldı, canı azaldı. Arkadaşlar bir de sizin de Brawl Stars'taki en sevdiğiniz karakter hangisi? Mesela en sevdiğiniz yani destansı karakterler mi, yoksa gizemli mi, efsanevi mi, ender mi, süper ender mi? Hangisini en çok seviyorsunuz, yorumlara yazın lütfen. Ben de ona göre sizler için özel video çekeyim. Aa, Shelly'yi gördüm. Gitti ya. Öldürür abi beni şimdi. Haydi. Benim efsanevilerde en sevdiğim Amber. Ondan sonra gizemlilerde en sevdiğim Max. Ondan sonra destansılarda en sevdiğim arkadaşlar galiba Bibi veya Piper. Süper Ender'lerde en sevdiğim şey neydi onun ismi? Jackie.
Enderlerde en sevdiğim El Primo. Oğlum git lan işine Allah aşkına. Alacaksan al. Sadakam olsun sana. Destanslarda Frank'i de aslında seviyorum. Git lan, vermeyeceğim sana. İnternet gidiyor biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oğlum niye böyle oldu? Hadi düzel. Heh, düzeldi. Hiç de yük alamadık. Alamadık yani. Git işine Allah aşkına, kimse de ölmüyor ki ya. Allah'ın salağı. Aa, Penny. <laughs> Gülüyor bir de. Ağzına bir tane vur. Of, -5 yiyeceğiz şimdi, Allah kahretsin. Ya bir tane, yani bir kere daha üçüncü olsak. Şu. Hiç düşük karakterlerle oynamayı sevmiyorum. Abi ne oluyor ya? Ben mi kötü oynuyorum yoksa? Oğlum bari şunu öldüreyim. Öldüremiyorsam artık.
Oğlum niye kimse ölmüyor? Oh! İkimiz de öldük. Aynı anda öldürdük birbirimizi. Gel, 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 gel. Bittin oğlum. Ya bir çık gidin artık. Bir o geliyor, bir o gidiyor, şey yapıyor. Üf ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer ki videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.